Ah bir hayat, döner misin tersine? Yarım simit kaldı çayda şekersiz gene. Dünya bir sahne, ben oynuyorum başrolde. Kendime yancı kahvehanede destede. Zaman akar cepte boşluk açtı kayıp. Mahalle köşesi çocuklar hala aynı sayık. Sigaram biter duman dağılır göğe. Rüya mı gerçek mi kim bilir bu hikaye. Ah be hayat, neden böylesin? Bir ileri üç geri hep mi delisin? Ah be hayat, duvarlar mı dilin? Ben konuşurum sen susarsın hep sinirsin. Kaldırımda yürüyüş, çukurda saklanmış ay. Gölgeler fısıldar, umutlar karışır ay. Para yoksa ne yaparız? Hayaller kafi mi? Zengin sofrasında biz kırıntıya talim. Hayatın tokadı yüzümde iz bırakır, kader diye bağırır. Kimseye aldırmaz bir kafamdaki sorular cevapsız bir matematik. Ah be hayat, bu yol çok karışık bir trafik. Gözümde yıldız, elimde koca bir sıfır. Kader bizi iter her zaman sert ve hızlıdır. Ah be hayat, bir gün döner mi devran? Düşene bir tekme bu mudur adalet plan? Ah be hayat, neden böylesin? Bir ileri üç geri hep mi delisin? Ah be hayat, duvarlar mı dilin? Ben konuşurum sen susarsın hep sinirsin. Kaldırımda yürüyüş, çukurda saklanmış ay. Gölgeler fısıldar, umutlar karışır ay. Para yoksa ne yaparız? Hayaller kafi mi? Ben konuşurum sen susarsın hep sinirsin. Kaldırımda yürüyüş, çukurda saklanmış ay. Gölgeler fısıldar, umutlar karışır ay. Para yoksa ne yaparız? Hayaller kafi mi? Zengin sofrasında biz kırıntıya talim. Hayatın tokadı yüzümde iz bırakır, kader diye bağırır. Kimseye aldırmaz bir kafamdaki sorular cevapsız bir matematik. Ah be hayat, bu yol çok karışık bir trafik. Gözümde yıldız, elimde koca bir sıfır. Kader bizi iter her zaman sert ve hızlıdır. Ah be hayat, bir gün döner mi devran? Düşene bir tekme bu mudur adalet plan?